İstanbul'da yaşayan 120 milyon insanın çok azı metropolde yaşıyorum hissine sahip ve ona göre tavır davranış sergiliyor. Yani İstanbul'un da tabii ki İstanbul'da da pek çok insan kırsalda yaşıyorum ruh haliyle bu hastalığın da kırsal hastalık olmadığını düşünerek maalesef buna itibar etmez.
Herkes kendi köyünde. <chuckles>
Konunun en ciddi kısmı burası. Yani hastalık yapması itibariyle virüs, yanlış anlamayın ama insanların karşılaştığı en tehlikeli virüs olmayabilir. Bunu da zaten uzmanlar söyledi. Yani öldürücülüğü. Burada bir şans var tabiri caizse.
Evet.
Ama tabii ki bir bulaşma riski var. O yüzden de şu kurallara illaki uymak gerekiyor. Öteki türlü de biz şöyle bir şanssızlık yaşamış olacağız. Ya virüs o kadar öldürücü değildi ama insanlar çok aptaldı. O yüzden bir sürü insan öldü yazacak tarihte bak.
Evet. Evet.
Acımasız kısmı burası.
Yani, aslında virüsten değil, virüse karşı aldığımız, önlemleri, almamız gereken önlemleri alamamaktan öleceğiz belki de.
Tabii ki canım.
Bu çok tabii <unintelligible> büyük sınav, evet.
Bu sınav biyoloji sınavı değil bu. Davranış, hayat bilgisi sınavı. Yani evet, sınav maalesef biyolojiden gelmedi aslında.
Hayat bilgisi sınavı. Doğru söylüyorsun.
Zaten farkındasınızdır.
Vallahi bunu yazalım. Bu doğru.
Tabii tabii.
Yani, bu bir, aslında bir virüsle sınav değil, hayat sınavı yani.